Öncelikle merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere son internet zamlarından sonra ucuz kalmayı başarabilmiş bazı firmaları göstereceğim. Hazırsanız videoya geçiyorum. Arkadaşlar şimdi ilk firmamız Telko Türk. Bunların bayağı bir referansı var gibi gözüküyor. Referansları Gelir İdaresi Başkanlığı, Medipol Üniversitesi ve Yükseköğretim Kurulu, bakın. Bunlar hep büyük firmalar. Renault falan filan işte. Arkadaşlar bunlar da yüz megabit iki yüz kırk dokuz T L olarak gözüküyor. Ama ilk üç ay bakın bunu okuyun yani. Sözleşmede bu geçiyor zaten. Taahhütsüz yazıyor. Fakat kampanyalar kısmından mesela fiber internete falan girerseniz taahhüt de verebildiğinizi görebilirsiniz. Yani bakılabilir. İkinci firmamız Neonet. Arkadaşlar gördüğünüz üzere yüz megabit iki yüz yetmiş dokuz T L ve taahhütsüz. Bence fiyat olarak gayet iyi, gayet uygun duruyor. Ya denenebilir. Üçüncü firmamız Güldüren Net. Arkadaşlar Güldüren Net, bakın görebilirsiniz yüz megabit'i, bunların burada paketleri olması lazım. Hah. yüz megabit'i iki yüz elli T L veriyor. Bence fiyat olarak gayet iyi ve taahhütsüz. Bunlar galiba Adana merkezli bir firmaydı. Yanlış hatırlamıyorsam. Ya bu da taahhütsüz bir şekilde üye olabileceğiniz bir internet firması. Dördüncü firma Netman. Yani bunun fiyatı açıkçası bana <laughs> çok az geldi. iki yüz T L. Yani yüz megabit'i iki yüz T L'ye veriyorlar. İlginç ama taahhütsüz olduğu için muhtemelen bu da iki yüz elli lira falan olacaktır diye düşünüyorum. Birkaç gün içerisinde. Gördüğünüz üzere bu firmada taahhütsüz ve devlet üstünden direkt abonelik imkanı sunuyor. Ee, beşinci firmamıza geçelim. Euronet. Arkadaşlar bunda da gördüğünüz üzere paketler şu şekilde. on altı, otuz beş, yüz. Bu V D S L paketler, bir de fiber paketler var. iki yüz seksen dokuz T L. Bence bu da gayet iyi şu anki fiyatlara göre. Ya bakabilirsiniz arkadaşlar. Ondan sonra, e, bir de Netbon isimli bir firmamız var. Fakat bunlar bir ara bireysel şeyi durdurmuşlardı, yani bireysel hizmeti. Ha, halen daha devam ediyorlar mı bilmiyorum. Bireysel hizmeti durdurmuşlardı. Bundan bayağı memnun bir insan vardı yani bu firmadan. Ben daha önce kullanmadım ama bakılabilir.
Arkadaşlar bu baktığım tüm firmaların hepsi B T K tarafından yetkilendirilmiş firmalar. Bakın site şu şekilde, B T K'nın yetkilendirdiği firmalar burası. Bakın buradan gelip sorgulatabilirsiniz. Mesela bak ben Güldüren Net'i sorgulattım. Gördüğünüz üzere adamların yetki tarihi falan her şeyi yazıyor. Bakın burada hani hangi vergi dairesine <laughs> bağlı olduğu dahi yazıyor adamlar. Bakabilirsiniz yani, bu sorgulanabilir bir şey. Hani denenebilir bence. Daha önce kullanmadım ama bir denemekte fayda var. Çünkü fiyatlar oldukça iyi. Bir bakmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoya beğenip yorum atarsanız bu serinin devamı gelecektir. İyi günler dilerim arkadaşlar.